Arkadaşlar ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasıp görevlerimizi yapacağız.
Sakın.
Arkadaşlar bugün yanımda Emirali var. Emirali hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Ben hiçbir zaman unutmuyorum.
Evet. Arkadaşlar artık Emirali iyiyim sen demeyi unutmuyor. Sen demeyi unutmuyor özellikle. Arkadaşlar bugün işte bakın buradan göstereyim size. İşte bu gördüğünüz görevler kısmındaki bu görevleri yapmaya çalışacağız ve Emirali'nin savaş topu görevini yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar Emirali dur şimdi değil ya.
Yangın.
Önce benim şu Allah ne yapayım?
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar bu arada video geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ara sıra.
Tamam, ben bunu video başlamadan önce dedim. Arkadaşlar lütfen yapın.
Bence de.
Tamam hadi. Sizi daha çok sıkmaya gerek yok arkadaşlar. Biz direkt ilk maçımızla başlayalım. Arkadaşlar ben durdururum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Bakın burada maçımız başladı. Ay öldüm, öldüm ya, öldüm ya. Emir niye boşa ulti attın? Niye? Arkadaşlar az önce video çekmeye çalıştık.
Hayır.
Ama kayıt boşa gitti. Kayıtın ortasında tam böyle 7-8 dakika falan çektik. Kaydın ortasında telefon kapandı durup dururken.
Doğru.
Benim telefon ölmüş arkadaşlar.
Lan takıldı bu yine. Tamam. Adam
Emir bak takıldı şakası yapma ya lütfen.
gerçekten takıldı ama.
İyi tamam. Tamam sen öyle diyorsan öyle, ne yapayım. Evet arkadaşlar. Şunları en büyük hayalim Pem'i öldürmek.
Bak.
Allah'ım Pem öl ya.
Öl seni gidi. Pem. Pem. Pam.
Pem ölsene ya kardeş.
Pam pam. Pam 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 pam.
Al işte.
Ay yan.
Adamı öldürmeye çalışıyorum, adam ölmüyor. Adamı öldürmemeye çalışsam adam ölür ya. Yemin ediyorum arkadaşlar hayat böyle. <laughs> Tamam.
Hayaller Pem'i öldürmek, gerçekler Pem'i öldürememek.
Hayır. Hayaller Pem'i öldürmek, gerçekler kendim ölmek. Tamam espriye de.
Aslında bir kere hayaller gerçekler videosu çekebiliriz.
Hayır. Çok saçma olur.
Neden?
Boş ver, hiç gerek yok Emir'le.
Oh! Ölmedim değil mi? Tamam, ölmedim derken. Emir Ali, Rosa'nın içinden geç, tamam mı? Rosa'nın içini dışına çıkar.
Bak her şeyi yap ama benim önüme geçme.
Emir Ali senin önüne nasıl geçmeyeyim? Aa, öldüm. Ya ulti basmak niye benim aklıma gelmedi? Neyse tamam ya. Çok önemli değil.
Şimdi ne yapıyorsun sen?
Emir Ali niye ultini boş harcadın? Dur dur onları bana bırak da diyecektim. İşte.
Neden ki? Neden? Ama neden?
Çünkü benim ultim var Emir Ali. Ben istesem kaçarım ultimle, anladın mı? Senin ultin kaçmaya yaramıyor.
Hop. Bum. Vurdum şuradan Rosa'yı. İki tane.
Emir Ali bizim Rosa'yı Emir Ali bizim Rosa'nın içinden geçmemiz gerekiyor, tamam mı?
Olamaz.
Rosa GG!
İşte bu. İşte bu.
Çok güzel. Bir dakika.
Hoş.
Oh tamam. Ben ölürsem biz bitmeyiz, şaka yaptım.
Şok. Çok sana yeter. Şok şok şok.
İşte bu be. İşte bu be. Tamam, görev tamamlandı arkadaşlar. 2 saattir şu görev için çabalıyoruz. Yemin ediyorum tamamlandı, çok mutlu olduk. Emir Ali. Şimdi bir dakika, önce bir map'e bakalım. Map bilmiyorum ya.
Ben de.
Bir karakter alayım işte. 15 rütbe yapmak istediğim bir karakteri, o da Daryl.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar benim telefona bir şeyler oluyor, ben de olurum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben Daryl alma kararını aldım. Daryl alma kararını aldım.
<laughs> Daryl olacaksın yani.
Evet. Daryl oldum.
Nasıl biliyorum ama.
Evet.
Abi önüme geçme. Her şeyi yap.
Tamam. Sen de benim önüme geçme.
Ama sen benim arkamdan vurabiliyorsun ama ben senin arkandan düşmanlara vuramıyorum. Sen benim...
Ama senin bana pas vermen gerekiyor.
Aa.
Aha. Ya öldüm. Nasıl öldüm ben ya? Ya bu adam da ne ya böyle?
Nani? Nani?
Adam yemin ediyorum troll, full troll ya adam.
Troll face gibi.
Ha öleceğim.
Hayır.
Emir Ali ne diyorsun? Ne diyorsun? Hüseyin Emre'yi öldürün artık abi.
Hüseyin Emre.
Adama bak. Hüseyin Emre.
Ya neden ultimi boş harcatıyorsun?
Ya al işte. Tamam Emir Ali, çok sinirlenme ya. Allah Allah.
Allah'ım ya.
Hüseyin Emre.
Sinirimi bozma dersin, sinirimi bozarsın.
Selamun aleyküm kanka.
Sinirimi boz dersin, sinirimi bozmazsın.
Tamam Emir Ali. Hiçbir insan sinirimi boz der mi? Ya o golü nasıl yiyorsun sen? O golü. Emir Ali o golü niye yedin? O golü bilerek yediğini biliyorum. Niye yedin?
Bilerek yemedim.
Nasıl bilerek yemedin Emir Ali? Top yanından geçti. Tamam Emir Ali hadi hazır ver. Doğru düzgün oyna. Tamam mı?
Tamam be.
Tamam. Gidin bir ya. Ya. Ha ölmedim. Ölmedim. Hadi ya öldüm ya. Burada Mike oynanır ya. Burada atıcı karakter oynanır. Bende de atıcı karakter var.
Bende de var.
Gerçi burada Nani de oynanır.
Öl.
Emir Ali ver. Çabuk ver pası, çabuk çabuk çabuk. Adamsın be. Emir Ali kralsın sen, dur.
Ben yalnız şeyle de yargı dağıtıyorum. Daha fazla yapmıyorum bir söz. Kardeşim yani daha
İçinden geç onun.
geçtim.
Adamsın.
Ama orada
Sen kimin kardeşini öldürsün? Emir Ali senin için gol atacağım şimdi bak, iyi izle.
K K 50 K nokta nokta 50 K nokta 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 50.
Ya nasıl öldüm ben? Bak gol atacağım diyorum. Ulti istediğim yere atamıyorum. Oyun bozuk ya.
Sen kimin abisini öldürüyorsun?
Şaka yaptım, oyun bozuk değil. Hayır. Bak ikidir ultim boşa gidiyor. Bıktım. Gel gel. Gel buraya gel. Emir Ali topu bana verme, tamam mı?
Ama ben topu sana vermeyeyim.
İleriye at.
Attım ama alacaklar ki.
Adamsın. Tamam tamam. Adamsın be sen Supercell. <laughs> İstemeden Supercell'e adamsın dedim. Çok güzel espri. Ama biraz kötüydü.
Gel. Gel yavrum. Gel yavrum.
Emir Ali içinden geç onu.
Gel gel gel.
Ver.
Gelme gelme gelme. Ay özür dilerim, özür dilerim. Vallahi bilerek olmadı abi.
Tamam ver. İleriye at.
Veremem. İleriye atamadım.
Aa, kurtardı vallahi Ems kurtardı. Adamsın be Ems.
Çok çekişmeli bir maç oluyor.
Harbiden çok çekişmeli ya. Arkadaşlar bu arada bunu söylemeyi unuttum.
Emzimi öldüremeyin şu an.
Tamam Emre Ali bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim.
Benim emzimi öldüremezsiniz.
Öldüm değil mi? Aa ölmedim. Ya öldüm ya.
3, 2, 1.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yorum atanların Emir Ali bir susar mısın?
Ya garanti atacak.
Arkadaşlar yorum atanları Emir Ali at bana. Ultiyle. Çak ya da tamam dur dur dur.
Vallahi ama. Vallahi gol attım be. Vallahi gol attım be. Çok güzel be. Arkadaşlar sözüm yarım kaldı. Bu arada diyecektim ki yorum atanların yorumuna kalp atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz yorum atın, ben kalp atarım. Kalp atarım arkadaşlar.
Bence de.
Kalp attığımın bildirimi de size gelir.
Mantıklı.
Çok.
Yes. Nice.
Arkadaşlar benim telefon gitti. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Doğru.
Benim telefon yine geldi. Gitti geldi, bir şeyler oluyor benim telefona.
Tip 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 F B B.
VIP Brawl Stars ne ya?
Hop. Kaçıyorum.
Emirali tamam.
Byron'un galiba şöyle bir özelliği varmış. Bak.
Nasıl?
Orada doğru düzgün yürüyebiliyor.
Hayır yürüyemiyorum. Aha Emirali vallahi gidiyorum.
Peki gel. Gel yavrum.
Vallahi billahi gidiyorum Emirali. Gidiyorum Emirali. Emirali gidiyorum Emirali. Emirali vallahi gidiyorum Emirali.
Git.
Emirali attım mı Emirali? Emirali vallahi attım be. Videoda izlersin Emirali, çok güzel attım be.
Bence de.
İzlersin.
Bu video şeyli meyli olmasın yani.
Tamam mı? İzle tamam mı?
Şimdi söylemeyeyim.
Aa! Tamam. Hayır ya. Abi ya. İstediğim şey olmadı yine ya. Yanlışlıkla adama pasladım top. Ama uy! Emirali bizim Edgar'ı, ay Edgar değil.
Ember Amber. Ember Amber Emba.
Amber. Tamam. Tamam.
Acı soslu.
Çok güzel. Ya. Tam gerçi ben niye üzülüyorum ya, yendik.
Tamam, gol at.
Emirali videoda öyle bir Emirali videoda değil.
Son bir kere.
Bir gol attım maçta var ya, öf. Arkadaşlar benim telefonda. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben de hazır verdim. Emirali zaten hazır vermişti.
He.
Ve maçımız başladı. Emirali'nin görevini 2 saattir yapmaya çalışıyoruz. Yani videoda izlediğiniz kesit boyunca Emirali'nin görevini yapmaya çalıştık.
CR7. Oha, adamın ismi CR7.
Tamam.
Cristiano Ronaldo 7.
Tamam Emirali. Vur.
Al can.
Adamsın.
Al sana can, senin canın eksilmiş.
Hileci ver bana kanka. Hileci kanka ver bana kanka.
Hileci.
Emirali ver bana pası.
Gerçekten hilecisin ya.
Emirali ver bana pası, ver ver ver. Adamsın be, tamam.
Hileci gerçekten hileciymiş. Vay çakal.
İşte bu, attım. Ama ultimi galiba boşa harcadım. Evet, biraz boşa harcamış olabilirim arkadaşlar.
Bum. Sen kime sataşıyorsun?
Ama hiç gerek kalmadı.
Kanka ben şimdi burada Carl'ı alsaydım senin garanti içinden mutlaka geçerdim yani.
Evet Emirali, işte bayrağını kasman gerekiyor senin.
Evet, 15 rütbe yapmam gerekiyor.
Selamun aleyküm. Gerekmiyor aslında da.
Ama ben 15 rütbe yapmak istiyorum ya.
Evet ama gerekmiyor işte Emir Ali. Ben onu demeye çalışıyorum.
Cristiano Ronaldo 7 numara. Keşke kapmasaydım be dostum.
Emir Ali ben üstten sen alttan, tamam mı? Ulti bas.
Emre Özgül.
Özgür. Emir Ali tamam bırak. İşte bu. O golü bu sefer atacağım değil mi?
Allah.
Emir Ali al kanka. Kanka bak. Kanka. <laughs> Emir Ali al kanka. Tamam güzel.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için Emir Ali benim kardeşim. Ondan böyle şey yaptım. Çok üstünde durdum.
Hop.
Emir Ali koş yandan. Sağdan koş sen.
Ben soldan koştum.
Sen sağdan ben soldan sıkıştıracağız, tamam mı?
Tamam.
Sıkışır sonra tabii. Bu Emre Özgül de ne Emre'ymiş be. Aha dur.
Peygamber gibi resmen.
Bu arada arkadaşlar buradan Emir Ali. Ne diyorsun ya? Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Aha vallahi atacağım galiba golü.
Emre diye bir peygamber yok.
Hayır.
Peygamber gibi diyorum.
Tamam da işte denmez öyle Emir Ali. Günah. Anladın mı?
Tövbe tövbe tövbe.
Tamam neyse.
Şimdi bizim çok güzel savunma yapmamız gerekiyor.
Arkadaşlar bu arada Emre ve Eren izliyorsa bizi şu an karşımızda olanlar. Selam veriyorum. Güzel gol attın. Bir şey diyemem.
Nasıl yani Emre ve Eren?
Karşıda varlar ya var. Ve CR7. Gerçek Cristiano olmadığını biliyoruz kanka. Hiç. Emir Ali ver. Ultile. Hayır ya. Ya top gelmedi. Top yemin ediyorum gelmedi ya. Arkadaşlar siz gördünüz ya. Top gelmedi. Allah'ım ya Rabbim. Tamam ya Emir Ali. Bak her şey senin görevin için ha söyleyeyim. Benim telefona bir şeyler oldu arkadaşlar, ben durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gol yedik. Benim telefonum yüzünden.
Cristiano.
Bir dakika sohbette ne varmış? Ha şey tamam. Emir hazır ver.
Keşke şurada annem olaydı da Snapchat'e bakaydım.
Emir Ali. Ya ne diyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim.
Çok komik fotoğraflar var ya.
Aha. Hayır ya. Emir Ali tamam ne diyorsun yani? Şimdi Snapchat mi konumuz? Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayır, oyun. Konu oyunu. Oyun konusu oyun.
Emir Ali sağa git.
He.
Kardeşim manyak mısın?
Tomar selamun aleyküm kanka.
Tomar manyak mısın?
Aha. Dur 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 dur. Emir Ali atacağım galiba.
Hoppala.
Ya.
Emzi öldüremez. Ama Emz Nani'yi öldürebilir.
Ama Emz'de şu. Emir Ali niye boş yapıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. Oyuna odaklanamıyorum.
Ben Emzi olsaydım.
Emir Ali ver. Tamam Emir Ali oyuna odaklanamıyorum. Şey boş yapma ya.
Ver lan.
Lan deme.
Ver ışık olan adlı adam. Kanka yani.
Tamam Emir Ali. Emir Ali tamam. Bu maçta yenemezsek tamam.
Ve Peto.
Senin görevini yapmaya çalışmayacağız. Tamam mı? Bu maçta yenersek. Kabul ediyor musun?
Kabul etmeme. O zaman bu maç yenemezsek bir maç daha oynayacağız.
Emir Ali vallahi vaktimiz boşa gidiyor ya. Yanımıza da zaten bize pas vermeyen adamlar geliyor. Kanka ver bana. Ya versene işte ver. Ver.
Shop.
Ultimi doldurdum geldim ya hala vermiyor topu ya. Tamam kanka senin bencilliğin. Sen kaybedersin. Kupayı sen kaybedersin. Benim için kupa kaybetmek önemli değil. Aha. Vallahi attım değil mi? Attım değil mi? Ya nasıl? İşte bu be tamam.
Bu arada bize annem diyor.
Yanlışlıkla ultimi boşa kullan. Emir Ali tamam. Tamam arkadaşlar çok güzel.
Videoyu durdursana.
Arkadaşlar ben durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an karşıdaki takımla başımız dertte, 2 saattir bunları yenmeye çalışıyoruz. Emir Ali ver pası ya da tamam at sen. Adamsın be. Kendi görevini kendi tamamlıyor.
Yes.
Kupayı da kendi kazandırıyor. Buradan Emir Ali'ye seslenirim. Emir Ali zaten yanımda. Emir Ali adamdır, gerisi yalandır.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Emir Ali, şimdi benim şu görevimi yapacağız.
Süper şehir.
Senin de orada görevin var değil mi?
Hı hı.
Doğru, güzel güzel bir karakter seç.
Baş.
Ya da Emir Ali bu iyi ya.
Edgar.
Emir Ali bu iyi, bu iyi. Tamam Emir Ali Byron iyi.
Brock daha iyi sanırım.
Yok yok hayır Byron iyi ya.
Benim adamlar
Arkadaşlar maçımız başladı. Evet şu an.
çok güzel. M.P.
M P M P
Hayır, PM Emirali.
P nokta M P P nokta M ne demek? Bu sefer ya ne kadar çabuk öfkeleniyorsun.
Vallahi sen de ne sinirli bir adamsın ya. Arkadaşlar ben durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben öldüm az önceki duraksattığım yerde.
Hop. <clears throat> Öl.
Telefon yine bir yerlere gitti. Emirali sakın ölme. Kaç kaç, bir tek sen kaldın Emirali, sen ölürsen oyun biter. Anlıyor musun? Tamam.
Hı.
Ben doğdum artık, sen ölebilirsin. Şaka yaptım, hala ölme yine de. Sen bize çünkü lazımsın Emirali. Sen olmadan Allah kahretmesin. Ya adamı da trolleyemedik benim yanımda doğmadı derken.
Çabuk.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bir kere Emirali, bir kere daha yenersek ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Bir kere daha yenersek çok güzel şeyler olacak.
Ya yeni ne geldi?
Bir dakika.
He.
Yine o görev işte her yendiğimizde o görev yenileniyor. Gel gel Emirali, çok iyi oynadık ha. Emirali çok çabuk yendi.
Evet.
Yalnız.
Aa! Ya tik geldi.
Ya gerçi tik iyi ya. Selamun aleyküm.
Tik çok iyi. Sen demiştin ya
Ya hayır, çok iyi değil.
tik bütün şeylerde iyi dedin.
Hayır. Burada tik pek iyi değil ama olsun, yine iyi. Kanka ye kafana, tamam mı?
O sesi başka birisi mi çıkarıyor yoksa rüzgar mı?
Hangi sesi? Rüzgardır. Gelme gelme gelme.
Hep pis geliyor.
Ha! Arkadaşlar dışarıda çok fena rüzgar var Emirali, onu diyor. Ya yine öldüm, yine öldüm ya, yeter ya.
Aa.
Boss artık bir öfkelenme ya, tamam. Ne istiyorsan yapacağız kardeşim ya, tamam. Şehrimi yemek istiyorsun, sana küçük şehir şeyi yaparız lan. Tamam lan dedim pardon. Sana küçük şehir maketi yaparız, onu yersin. Bizim Türkiye insanların oturduğu binaları niye yiyorsun yani?
Çabuk.
Siteleri niye yiyorsun kanka? Değil mi Emirali?
Size can basayım.
Öleceğim yine değil mi? Köşeye sıkıştım, evet öleceğim. Al işte öldüm. Emirali sakın ölme. Ama adamı uzaktan dal, tamam mı? Adama diyorum bak.
Boss'a.
Evet boss'a işte.
O boss değil ki, canavar.
Canavar işte. Canavara uzaktan dal, canavara.
Canavar, canavar. Canavar.
Tamam, ben de burada doğdum.
Sizden de uzaklaşayım bari.
Aa, vurdum.
Abi sen şehri yıkmasına yardım ediyorsun ki.
Hayır Emir'le olur mu hiç? Ben adama zarar veriyorum, hasar veriyorum adama ben.
Adam.
İşte ya boss'a 2 saattir adam diyeyim yeter ya, tamam. Boss işte. Alacağım. İşte bu be, işte bu.
Benim sayemde.
Evet Emir'le adamsın.
%40 canı kalmıştı boss'un.
Tamam, çok güzel. Arkadaşlar tamam, ben çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Şu büyük kutuyu da açıp bitireceğim.
Şunu da açayım.
Oo, hadi. 43 Emirali. 43 altın bir şey çıkabilir. Emirali. Hadi be. Ya çıkmadı ya. Tüh be.
Bak ben de artık buna geldim.
Aa, arkadaşlar Emirali'nin de Brawl Pass'i bitti. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda Şubat'ın 1'inde galiba Brawl Stars'a yeni güncelleme geliyor. Ben de duyurayım dedim. Gerçi çoğu kişi biliyordur yine de. Neyse ben yine duyurayım dedim.
Zorluk uzman. Zorluk uzman daha kolay.
Arkadaşlar. Tamam Emirali. Hayır.
Zorluk ustadan.
Evet tamam, daha kolay. Arkadaşlar umarım videomdan keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma hala daha abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.